Nasılsınız bakalım, iyisiniz inşallah. Allah Azze ve Celle yar ve yardımcınız olsun. Allah Azze ve Celle iyilik, güzellik ihsan eylesin hepinize. Hazreti Ebu Bekir'in halife olarak seçildikten sonraki ilk hutbesi neydi biliyor musunuz? Aynen çağlara meydan okuyan bir hutbeydi. Bugün de o, o hutbeyle Müslümanlar kendi aralarını idare edilse hiçbir problem kalmayacak. Bugün de o hutbeyi insanlar kendi hayatlarını bireysel ya benim gibi şahıs olarak e, uygulasa hiçbir problem kalmayacak. Ne diyordu biliyor musunuz? Ey insanlar! Başınıza geçmiş olmam içinizde benden daha iyisi yoktur demek değildir. Ancak Kur'an-ı Kerim nazil olmuş, Yüce Allah'ın elçisi dinin hükümlerini açıklamış ve bize aklın en üstünün takva olduğunu, akılsızlığın en koyusunun da fısk olduğunu bildirmiştir. Şunu iyi biliniz ki sizin en kuvvetliniz benim yanımda mazlumun hakkını kendisinden alıncaya kadar en zayıfınızdır. En zayıfınız da hakkını zalimden alıncaya kadar benim yanımda en kuvvetlinizdir. Ey insanlar! Ben ancak Yüce Allah'ın elçisinin yoluna tabiyim. Ben aklıma ve arzuma göre hareket etmeye yetkili değilim. Şu halde eğer ben iyilik edersem bana yardım ediniz. Eğer yoldan çıkarsam beni doğru yola çağırınız. Ben kendi yerime sizden birinizin bu işi üzerine almasını isterdim. Şayet siz Resulullah'tan beklediklerinizi benden de beklerseniz ben bunu yapamam. Çünkü ben peygamber değilim. Zira Yüce Allah onu vahiy ile takviye edip göndermiştir. Ben ise sizler gibi hata eden bir insanım. Beni yalnız bırakmayın. Bu sözümü söyler ve kendimle sizler için Yüce Allah'tan mağfiret dilerim. Şüphe yok ki Yüce Allah kendi rızası için yapılmayan bir işi kabul etmez. Öyleyse amellerinizde Yüce Allah'ın rızasını gözetiniz. Ve biliniz ki Allah'ın rızası için yaptığınız bir amel Allah'a yapılmış bir itaattir. Elde ettiğiniz en büyük kazançtır. Ödemekle mükellef olduğunuz borcunuzu ödemektir. Fani bir hayattan ebedi bir hayata muhtaç olduğumuz zaman harcamak üzere azık göndermektir. Ey Allah'ın kulları! Sizden evvel ölen kimselerden ibret alınız ve onların halini düşününüz. Dün sizde idiler, bugün nerededirler? Hani o korkunç ve zalim hükümdarlar? Hani o savaş meydanlarında ün salan kahramanlar? Hani o yeryüzünü şekillendiren ve süsleyen şahlar, hanlar? Dünya hepsini alt edip gömmüş ve vücutları çürüyüp toprak olmuştur. Hiçbirisinden bir haber yok. Hepsi uzaklaşıp gitmiş. Hatta isimleri bile unutulmuştur.
Sanki hiç yoklarmış gibi, dünyaya hiç gelmemiş gibilerdir. Bütün istek ve arzuları kesilmiş. Sadece günahlarının muhasebesi kalmıştır. Giderken amellerini de beraber götürdüler. Dünyayı ise başkalarına bıraktılar. Bugün biz onların yerine geçmiş bulunuyoruz. Eğer gafil davranırsak onlar gibi oluruz. Hani o güzel ve parlak, yüzlü olan gençlik ve zindeliğine güvenenler. O gençlik ve güzellik bugün toprak olmuş. Sevdikleri zevk ve sefaları onlar için bir hasret ve nedamete dönüşmüştür. Hani şehirleri inşa edip etrafına yüksek yüksek surlar yapanlar hepsi gitmiş ve kendilerinden sonra gelenlere bırakmışlar. Kendilerinden sonra gelenlere bırakmışlar ve kendileri karanlık kabirlerde yatarlarken meskenleri yerle bir olmuştur. Onlardan birini görüyor veya bir fısıltı olsun işitiyor musunuz? Oğullarınız, kardeşleriniz, tanıdıklarınız nerede? Nerede? Hepsi de ecelleri gelince ölüme boyun eğmiş ve amellerinin misafiri olarak bu diyarı terk edip gitmişlerdir. Ölümden sonraki ebedi saadet ve veya şekavet yurtlarından birine girmek üzere sıralarını almış bulunuyorlar. Şunu iyi biliniz ki Yüce Allah birdir. Onun ortağı ve yarattıkların, yarattıklarından hiçbiriyle özel bir bağı yoktur. O hiç kimseyi özel muameleye tabi tutmaz. Ona kulluk edip emirlerine uymaktan başka onun azabına hiçbir şey engel olamaz. Biliniz ki siz aciz ve güçsüz kullarsınız. Yüce Allah'ın katındaki sevabı ancak ona itaat edip emirlerine uymakla erişebilirsiniz. Bir mutlu hayat ki sonu cehennemdir. O hayat mutlu değildir. Bir sıkıntılı hayat ki sonu cennettir. O hayat sıkıntılı değildir. Kim Yüce Allah'a ve Resulüne itaat ederse o kimse doğru yolu bulmuştur. Kim de onlara isyan ederse açık bir sapıklığa ve şaşkınlığa düşmüş olur. Size Yüce Allah'tan korkup onun azabından korunmayı, Allah'ın size kılavuz kıldığı İslam dinine sarılmayı tavsiye ederim. Heva ve heveslerinize uymayın. Bunlara uymaktan, öfke ve ihtirastan korunan kimse felah bulur. Sakın böbürlenip kibirlenmeyin.
Topraktan yaratılan ve toprağa tekrar toprağa dönecek olan, sonra da kurtlar tarafından eti yenilen, bugün sağ iken yarın ölen kimse ne ile kibirlenebilir ki? Değerli gönüldaşlarım, bir insan eğer çok sıkıntı çekiyorsa işte bunu ona gönderin. Veya bir insan böyle çok fazla kibirleniyorsa işte bu hutbeyi ona gönderin. Göreceksiniz onlarda bir değişim olacaktır. Bilginize diyorum.